Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'tayız ve korku map'i çekiyoruz. Biliyorum bu seriyi çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. O yüzden yeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayım. Evet, e, bu sefer güzel bir korku map'indeyiz. Bunda da e, ses olayları falan var sanırım. E, şimdi parçacıkların hepsi açık demiş. Tam ekran açık demiş. Ve bunları falan yaptım. F beşi kullanmayacağız bu arada. Ana sesi yüzde yüz demiş. Müzikler kapalı demiş. Müzikler kapalı mı bize? Ee, müzik, evet, müzik kapalı ama ana sesi şey yaptım, yüzde otuz yaptım. Artık öyle oynayacağız. Yoksa e, benim sesim gelmez. Şimdi burada bıyıklı bir koyunumuz var arkadaşlar. Burada kurallar var. Burada ses sesi var. Ses sesine bakalım.
Eğer sesimi duyuyorsan seslerde bir sıkıntı yoktur. Ama eğer sesim kısıksa biraz arttırabilirsin. İyi oyunlar.
Ee, kurallar demiş. Bakalım kurallara.
Merhaba, haritaya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oyunu tam ekranda oynayıp partiküllerin hepsini açık yap.
Ne? Tamam.
Ana sesi yüzde yüz yap. En fazla yüzde yetmişe kadar indirebilirsin ana sesi.
Yok, yüzde otuz yap.
Müzikler kapalı olacak. Eğer bir sağlık sorunun varsa haritanın oynanması tavsiye edilmez.
Tamam.
Haritada jumpscare vardır. İyi oyunlar.
<laughs> Moses filan ilgili efsane bir şey. Neyse şimdi o zaman e, hiç uzatmadan. Bu ne böyle ya? Aa, büyük ihtimal bu ya. O yüzden ben takıldım. İki saattir camın yavaşlık falan mı verdi? E, bu koyumuz çok tatlı duruyor burada. O zaman arkadaşlar korkmaya hazırsınız. Başlayalım. Ben gene sizi uyarırım belki yani. Belki uyarırım. Ben çok korkarsam uyarmam yani. <laughs> O zaman üç, iki, bir. Başladık. Pembe koyun mu? Komaydı bu oyunun adı ama neyse. Emeği geçenler. Hiçbir şey yok etrafta, koma, tamam. Evet, oyunumuz başlıyor. İyi oyunlar dedi. Biz de F P S moduna geçelim.
Ah, burası bir market. Sandıklara bir göz atayım.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu arkadaki ses çok fazla ve adamın sesinin üstünde. O yüzden benim bu sesi düşürmem gerekiyor. Şimdi ortam ve çevre midir bilmiyoruz ki onu da ya. Neyse artık böyle kalacak. Videoda kısarız ama harbi çok geliyor ya. Neyse ana sesi böyle yüzde yirmi yapalım. Tamam, videoda ben yine kısarım. Şimdi ee, marketteydik sanırım biz. Burada, burada büyük ihtimal araç gereç diyormuş. Bakalım buralarda. Tamam. Şöyle zıplaya zıplaya hızlı gidebiliriz. Arayalım bir şey biz burada. Aa, bu neymiş? Ananın avradını, ne oluyor?
Ah, geldiğim kapı kapandı ve elektrikler kesildi. Acilen bir anahtar bulmam gerek.
Ha, fotom var. Ee, evet, anahtarı bulmam gerekiyor bence de. Bakalım anahtar nerede? Aslında bak şuradaki düzeneyi kırıp açsaydık, neyse yapmıyorum öyle bir şey. Oyun bozulmasın. Sandıklardan birinde ve jumpscare yiyeceğiz büyük ihtimal. Aa, anahtar.
Anahtarı buldum. Bunu geldiğim kapıya taksam işe yarar mı ki?
Bilmem yarar mı? Heh, buldum. Ananı avradını, ne oluyor? Korktum lan.
Aman Allah'ım, hepsi bir rüyaymış.
Of, çok korktum lan. Tamam, burayı açacağız. Çok jumpscare atma be. Çok korkuyorum ben. Ha, nedir bu? Ay tamam, girmeyelim biz.
Evet, evet, jeneratör odasını buldum.
Girme girme, hayır hayır.
Ee, ama bir şey eksik. Anahtarlar. Hmm. Anahtarların mutfakta olduğunu hatırlıyorum. Ama Mutfağa bir göz atayım.
Ananı avradını, hayır ya. Mutfağa girmeyecektim ya.
Elektrikler tekrardan kesildi. Jeneratör odasında gerçekten bir sıkıntı oldu herhalde.
Hayır ya. Ya hayır oğlum. Tamam, ilk şeyi alacağız. Tamam, anahtarı alacağız. Ve jeneratör odasına gidip ışıkları açacağız, tamam mı? Bu odun kömürü mü? Tamam, bu kömürler lazım olur, alalım biz bunları. Tamam, al bunu, hepsini al, hepsini. Sonra tekrar aldırır filan. Alsın, envanterimiz geniş. Gerekirse fırlatırız bir yere. Aa, ana.
Bu anahtar jeneratör odasının. Jeneratör odasına gidip sorunu çözmem gerek.
Tamamdır. Orada bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi anahtarı birinci slota alalım. Hmm, ışık var aslında ya. Kandırma bizi. Tamam. Şimdi. Ne yazıyor burada? Evet, sakin. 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 Sakinim. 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 üç, iki, bir. Bir şey yok mu? Bu neymiş? Ha, tamam, girelim buraya. Girelim. Çıkış. Çıkış için anahtar lazım. Ses artmaya başladı. Aç, aç, aç baba. Hadi.
Ah, bu zımbırtı çalışmıyor. Hemen eski odayı kontrol edeyim.
Allah Allah. E, ne o değil? Buraya mı?
Ah, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Kes lan. Help me. Tamam, yardım ederiz, sorun yok. Tamam, anahtarın birini buraya için kullanacağız.
Sonra ben oradan çıkmalıyım.
Birader sesin anlaşılmıyor, bağır biraz. Ne oluyor lan? Kulağım sığır oldu, sığır. Hah tamam. Şükürler olsun gitti ya. Kulağımı sikti. Tamam tamam. Joker mi lan bu? Joker misin oğlum sen?
Ah, ne oluyor?
Ya oğlum nasıl bir şey lan bu? Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Şimdi herobrine girip peşleyecek bize. Oba, bir şey diyeyim mi ya?
Burası neresi? Beni acilen buradan alın. Dışarı çıkmam gerek.
Çok kaliteli. Tamam, dışarı çıkacağız birader, sakin ya. Müzik eşliğinde ilerliyoruz. Jumpscare'imizi çok rahat bir şekilde yiyoruz. Rahatlıyoruz. Rahatlıyoruz. Rahatlıyoruz.
<laughs> Sen kimsin? Bana bunu neden yapıyorsun?
Yok, alınmıyormuş sırfı. Abi nasılsın abi? Abi çıkış hangi tarafta? Hmm. Peki abi. Peki, anlıyorum. Abi rahatsız ettiysem kusura bakma ama yani çıkmam gerekiyor. Yani çok güzel çalışıyorsun abi bu arada, maşallah. Maşallah. Döner misin abi? O nur yüzünü görelim. Geliyorum abi. Sıkıntı olmaz değil mi? Abi kessin müzik çalmayı. İyi misin abi? Abi. İyi misin? Abi geliyorum. Kızmazsın değil mi? Peki abi. Abi. Abi, abi, abi özür dilerim abi.
Her gün saçma sapan rüyalar görüyorum. Bu gece rüyamda birkaç mezarlık gördüm. Allah'ım inşallah başıma kötü şeyler gelmez.
Saat kaç? sekiz. Aa, bir an. Hayda. Hayda.
Çok korkuyorum. Korkularımı yenmem lazım.
Bence de. Tamam, buraya gireceğiz değil mi her türlü? Sandığa bakalım, bir şey yok. Sandıkta. Ha, kürek. Al bunu. Başka bir şey yok. Envanterim silinmiş bu arada.
Al işte. Yolun ortasında çakıl var. Yukarıdan aldığım kürekle çakılları kazmaya başlayabilirim.
Evet, kazabiliriz. Bence en sonunda kürek kırılacak var ya, bu bunlar ayarlamıştır ya. Bence ayarlamışlardır. Kırılacak, böyle bir şeyler falan olacak. Bizi ışınlayacak yine yatağımıza. Yani bir şey olarak bu haritanın sonunu ben cidden çok merak ediyorum. Yalnız harita güzel değil mi? Haritanın güzelliği için videoya bir like atarsınız artık. Tamam. Atın, like atın bu. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Aa, kırılmadı lan.
Ben çalmadım. F B I open door.
Ah, burası bir mezarlık. Bir sürü sandık var. Sandıklara bir bakayım.
Ya oğlum neden mezarlıktaki sandıklara bakıyoruz biz ya? Mal mıyız o? Kemik tamam lazım. Bunda. Evet, çünkü bak altında şey var. Görüyor musun? Evet, şimdi anahtarı bulmuştuk en son. Oradaki kemikleri almaya gerek yok. Şimdi hazırım.
I can't open the door. I need to find a way to escape this maze. Right now.
Ee, tamam devam edelim. bir iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ne saymayacağım.
Ah, burada tek başıma kaldım, yalnızım. Buradan kurtulmam gerek.
Ya oğlum neden böyle bir şey yaptırıyorsun bize ya? Sese gel ya. Sese gel. Sese gel. Sese gel. Sese gel. Sese. Buraya girmedik değil mi? Tam iki yol var. Şimdi sağ mı sol mu? Sağ. Piç ne vuruyorsun? Yol mu açıldı lan buna? Piç. Oğlum ne vuruyorsun lan? Ya bu şeye bak. Oğlum bu labirent çok saçma değil mi ya? Korku map'inde labirent ne alaka?
Burada biri var.
Kim var? Allahu Ekber. Aa, velet. Ya üstüme atlamazsan sorun yok.
Bu kız kim? Benden ne istiyor?
Ne bileyim. Buradan geçince her türlü bir şey oluyor. Bak şu deseni görüyor musunuz? Bu geçen deseni. Tamam. Tabii şöyle hızlı hızlı gidelim, bir şey olmaz. Korkumuz yok lan. Gelin lan. Hepiniz gelin. Zıp zıp zıp. Tamam. Tamam korkmadım, bir sıkıntı yok. Ver şunu bana. Neymiş bu? Altın pantolon giy bunu. Ne bu? Altın kask giy bunu. Aa tipe bak. Şuna bak. <laughs> Al şunu. Buga girsin.
What is this place? I need to run fast.
Bu neymiş? Göğüslük. Tamam.
Until the end of the storms.
<laughs> Şuna bak. Sonsuzluk değil mi bu? Ve sonsuza kadar böyle yürüyeceğiz Allah ne verdiyse. Ama yo ışınlamıyor. Hisset F beşe basalım. Bakalım. Yo ışınlamıyor, tamam. Hop.
Bö. <laughs> Ee, hiçbir şey yok burada. Yürüyoruz. Full yürüyoruz. Ne kadar? Aa ben.
The beast. It didn't kill me. I just need to avoid it.
Tam buraya değdiğimizde bir şey olacak. Hop.
Burası, burası benim eski evim. Ama ben neden buradayım?
Has. Ne bileyim.
Ee, eskiden çok güzel şeyler olmuyordu bu evde. Neyse bir göz atalım.
Ee, sarmaşıktan çıksam oyun bug'a girmez değil mi? Çünkü ee, şey geri dönemeyeceğiz. Şu kaskı çıkarsam çok korkunç duruyor. Hop girdim.
Evim iyi gözüküyor.
Bence de kan filan var. Tamam. Lan yürü git lan. Lan yürü git. Lan oğlum. Lan sal lan beni. Yürü git lan. Lan oğlum yürü git. Lan oğlum ne oluyor oyunda ya? Aa iskelet öldü. Salak. Hadi konuş bizimle. Selam. Yatak odasına gidiyorum. Her türlü güvenlik odasına gideceğim. Tamam.
Benden ne istiyorsun? Beni yalnız bırak.
Ne istiyorsun lan benden? Ne istiyorsun oğlum? Ne diyor?
Oh, burada bir mezarlık var.
Allah Allah.
Ama tabelada kimin ismi yazıyor?
Arkamızdan Herobrine bizi peşleyecek. İzle. Tam geri gideceğiz o zaman. Hiç şu ana kadar gelmediyse. Gidelim. Aa, ev değişmiş. Ee, bir şey olmuyor. Ee, ne yapacağız? Bunları geri mi bekleyelim? Ne yapalım? Az siktir. Geldi. Abi pardon bas. Allahu Ekber. Bu ne lan böyle? Oğlum öyle jumpscare mi atılır ya?
Harita oynadığın için teşekkürler.
Evet bitti.
İnşallah başına fazla bir şey gelmemiştir.
Yok hiçbir şey gelmedi. Evet. Bu korku haritası da böyle bir şeydi arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Bence gayet başarılı bir haritaydı. Yapan kişilere tebrik ederim. Güzel olmuş. Yani o zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.